Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videoda sizlere yan dal programı kapsamında ders alma ve mezuniyet sürecine ilişkin bilgiler aktarılacaktır. Yan dal programına öğrenci kabul eden ve öğrenci gönderen programlarda, yan dal programının amacına uygun biçimde yürütülmesini sağlamak ve öğrencilere danışmanlık yapmak amacıyla ilgili bölüm başkanlığınca birer yan dal program koordinatörü atanır. Program koordinatörleri öğrencilerin anadal programı akademik danışmanları ile iletişim içinde görev yapar. Yan dal programına başvurusu kabul edilen öğrenci, yan dal programı kapsamında, senato kararı ile belirlenmiş olan dersleri almak ve bu dersleri başarmak zorundadır. Bu dersler ilgili bölümler arasında kararlaştırılır, ilgili fakülte kurullarının ve üniversite senatosunun onayına sunulur. Program koordinatörünüzden ana dal ve yan dal programları arası eşdeğerlik tablosunu alarak eğitiminiz boyunca hangi derslerden muaf olacağınızı ve hangi dersleri seçmeniz gerektiğini öğrenmelisiniz. Yandal programındaki başarı ve mezuniyet koşulları, İnönü Üniversitesi Ön Lisans ve Lisans Eğitim ve Öğretim Yönetmeliğinin ilgili hükümlerine göre belirlenir. Yandal programı nedeniyle, öğrencinin anadal lisans programındaki başarısı ve mezuniyeti hiçbir biçimde etkilenmez. Anadal programında mezuniyet hakkını elde eden ve yandal programını en az iki genel not ortalaması ile tamamlayan öğrenciye yandal sertifikası verilir. Yandal programından mezuniyet hakkını kazandığı halde, kayıtlı olduğu anadal programından mezun olma hakkı kazanamayan öğrenciye yandal sertifikası verilmez. Çift anadal ve yandal programı bulunan bir anadal programında çift anadal yapmakta olan bir öğrenci, bu programdan kendi isteğiyle ayrılmış veya çıkartılmış, ancak aynı bölümün yandal programı gerekliliklerini yerine getirmişse, öğrenciye yandal sertifikası verilebilir. Bu konudaki değerlendirme ilgili yönetim kurulunca yapılır.